Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere kışlık fasulyelerimizi nasıl derin dondurucuda sakladığımızı paylaşacağım. Fasulyelerimizi ayıkladım. Domateslerimizi küp küp doğradım. Şimdi büyük bir tencereye koyacağım. Evet, fasulyelerimizi büyüyecek bir tencereye koydum. Üzerine de küp küp doğramış olduğum domateslerimizi koydum. Şimdi ocağımızı kapağını kapatıp koyacağım. Ocağımıza koydum fasulyelerimizi pişmeye. Tuz ya da yağ hiçbir şey koymadım. Sadece fasulye ile domates orta ateşte böyle ara ara karıştıracağız. Karıştırarak karıştırarak böyle çok pişmeyecek zaten. Birazcık şöyle şey olduğu zaman, yeşilliği gittiği zaman tam yemelik olmadan sonra tekrar pişireceğimiz zaman da biraz piştiği için o zaman tam oluyor, ayarını o zaman tutuyor. Domatesler sulansın diye ondan sonra tamamen karıştırırım. Evet, karıştırıyoruz ara ara fasulyelerimizi. Birazcık daha pişmesi lazım. Fasulyelerimiz pişti. Tamamen pişirmedim, az pişirdim. İyice soğudu, tepsiye döktüm soğuması için, hiç sıcaklık kalmadı. Bu şekilde poşetleyeceğim. Şöyle bir tanesini poşetledim. Diğerlerini de poşete koyacağım. Eğer kilitli poşet olursa çok daha iyi olur. Ama benim kurbandan kalmış normal poşetim vardı. Ondan poşetleyeceğim. Şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ederim. Bugün yeğenim geldi benim ziyaretime, Zeynep. Videoyu o kapatacak. Zeynep, söz sende.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve
yorum yapmayı
yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın. Görüşürüz.